Efendim çok kıymetli konuğum e, geldiler. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Serdar Saraç. E, doğru söyledim değil mi? Doğru söyledim.
Evet, evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun Derya Hanım, siz?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. E, şimdi aslında pek çok e, hanımın, beyin sıkıntısı olan e, bir sorundan bahsedeceğiz. Fibromiyaljiden bahsedeceğiz.
Evet.
E, tanımlar mısınız hocam kısaca fibromiyalji nedir?
E, fibromiyalji kas iskelet sisteminin bir hastalığı, bir yumuşak do- doku romatizması denebilir. E, yaygın, vücutta her yerinde aşağı yukarı yaygın bir ağrıdan bahsetmek lazım fibromiyaljiden bahsederken. E, özellikle e, hanımların bir hastalığı, yani yüzde seksen doksan kadarı kadınlarda görülen bir hastalık. E, bunun dışında e, vücudun her yerini tutan, e, uyku bozukluğuna da sebep olan e, aslında ciddi, e, bezdirici bir hastalık.
Ee, evet, e, görüyoruz bazen çevremizde hakikaten her yerim ağrıyor, sızım sızım e, sızlıyor e, diye yakaran e, ben hanımları görüyorum daha çok <laughs> hanımlarda e, oluyor.
Hı hı. Evet. Doğru.
E, peki esas e, şikayetler nedir fibromiyaljide?
Fibromiyalji tabii esasen e, yaygın bir ağrı var. Vücudun her yerinde denebilir. Yani üst tarafında, alt tarafında, sağında, solunda, e, bacaklarda, sırtta, omuz kuşağında çok yaygın bir ağrı söz konusu. E, genellikle biz üç ayı geçen e, dönemlerde bunu daha önemsiyoruz. Yani bir hastanın, bir insanın üç aydan daha uzun süre ağrısı varsa bu bize e, fibromiyaljiyi mutlaka hatırlatmalı. E, uyku bozukluğu çok sık. Yani yüzde sekseninde en az uyku bozukluğu görebiliyoruz bu hastalarda. E, bunun dışında önemli bir şey, e, sindirim sistemi önemli ölçüde etkileniyor. Yani bağırsak etkilenebiliyor, mide gazı olabiliyor, irritable kolon dediğimiz bağırsağın aşırı hassasiyeti, duyarlılığı olabiliyor. E, bunlar e, tipik özellikleri fibromiyalji sendromunun. E, tabii hastalık e, çok bezdirici çünkü e, yıllar süren bir hastalık olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu açıdan e, kişinin sosyal hayatını da bozabilen bir hastalık.
Evet, e, tanı için tetkikler e, neler yapılır? Bir e, fizik tedavi e, merkezine, uzmanına e, gitmemiz gerekiyor herhalde.
Evet, evet doğru. Şimdi e, fibromiyalji maalesef e, tetkiklerden faydalanabilen bir hastalık değil. Yani biz e, kan tetkiklerinde, işte radyolojik görüntülemelerde, M R'da, tomografide fibromiyaljiye ait bir e, bulgu bulamıyoruz. Bunlar bizim için daha çok hani başka bir hastalık olmadığını gösteren bir takım tetkikler olabilir. E, fibromiyalajide hiçbir laboratuvar bulgusunu bulmak mümkün değil. Tabii pek çok araştırma var. Hala bütün dünyada bu konuyla ilgili e, acaba bir şeyler elle tutulur bir şeyler bulabilir miyiz diye ama e, maalesef elle tutulur. Hani şu fibromiyaljide falan şey işte yükselir düşer diye çok net şeyler hala henüz yok.
E, peki tanı nasıl konuyor o zaman hocam böyleyse?
E, fibromiyaljinin tanısı tabii hastanın e, bir anamnezinin alınması, yani hastanın dinlenmesi, hastalık hikayesinin ayrıntılı olarak alınmasıyla ve e, fizik muayene ile konuyor. E, fizik muayenede e, hareket sistemi bir bütün olarak değerlendiriliyor. Ne tür hastalıkları var bu şikayetlerin altında yatan diye. E, kas dokularına mutlaka bakılıyor ama esas tanı kriterleri fibromiyaljide üç aydan daha uzun süre devam eden vücutta yaygın ağrılar, e, uyku bozukluğu, sindirim sistemine ait bir takım bozukluklar, bir de e, muayene sırasında tespit edeceğimiz bazı ağrılı veya hassas noktalar. Bunlar tanı koymak için belli ölçüleri eğer tutuyorsa hekim için yeterli bulgular.
Evet. Ee, başka hastalıklarla karıştırıldığı oluyor mu hocam bu hastalığın?
E, tabii karıştırılıyor. Yani yumuşak doku hastalıkları vardır. Bir yumuşak doku romatizması dediğimiz grup içerisinde. E, miyofasiyal ağrıya çok benzer. Hatta bazen e, miyofasiyal ağrının daha yaygın şeklidir denebilir. Bu ikisi, bu ikisi de kas romatizması, yani fibromiyalji de kas romatizması Türkçe ifadesiyle.
Nedir o?
E, miyofasiyal ağrı da kas romatizması ama miyofasiyal ağrı daha lokal bir formu diye düşünülebilir. Yahut da fibromiyalji bu lokal kas romatizmasının daha yaygın şekli diye düşünülebilir. Ee, birbirine çok benzer. Hatta bazı araştırmacılar yıllardır acaba bunlar aynı şey mi, aynı şeyin parçaları mı diye düşünürler. Ee, kronik yorgunluk sendromları vardır. Ee, ancak şunu söylemek lazım. Fibromiyalji hala dört dörtlük e, başka hastalıklardan net çizgilerle ayrılabilmiş bir hastalık değil. Bir hastalık grubu olarak eline al, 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 ele alınabiliyor. Pardon. Ee, bir takım mekanik problemler bu hastalığı arttırabilir, eşlik edebilir, tetikleyebilir. Yani bir boyun problemi varsa e, bu hastalığı tetikleyebilir. Bir bel probleminiz varsa, e, bir travma varsa bunlar bu hastalığa eşlik edebilir ve tetikleyebilirler. O halde bu tür bir e, karıştırma söz konusu olabiliyor.
Ee, tamamen iyileşebilir mi? Tam bir tedavisi e, var mı?
E, aslında fibromiyalji çok büyük ölçüde tedavi edilebilir bir hastalık. E, böyle olmadığına dair bir takım kanaatler vardır. Yani halkta da vardır. E, bazı hekimlerde de belki böyle bir kanaat söz konusu ama fibromiyalji çok büyük ölçüde hani yüzde doksanın üzerinde tedavi edilebilen bir hastalık aslında. E, burada tanıyı doğru koymak gerekiyor. Bu sadece fibromiyalji tanısı koymak değil. Buna eşlik eden problemleri de mutlaka birlikte ortaya koymak lazım. Böyle bir durumda bir bütün halinde hem eşlik eden hastalıkları hem e, fibromiyaljinin kendisini e, tedavi etmek mümkün. E, ben aşağı yukarı son yedi yıl içinde mesela Tedavi olamamış hasta hani bir elin sayısını geçmez. Bu tedavi olamayanlarda nedir? İşte yüzde seksen düzelmiştir ama bir yüzde yirmilik bir az bir şey kalmıştır diye tarif edelim ama çok büyük bir kısmı tamamen tedavi olabilen hastalar. Yani fibromiyalji aslında korkulması gereken bir hastalık değil.
E, hocam bazı hastalara ömür boyu bununla yaşayacaksın e, diyorlar. Bu doğru mu?
E, <laughs> fibromiyalji için evet bu çok sık söylenir gerçekten. Hastalar da e, bu ifadeleri duyarak gelmiş olurlar çoğu zaman. Hayır, fibromiyalji tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bunu bilmek lazım. Ömür boyu hastanın bunu çekmesi gerekmiyor. Yeter ki doğru tedavi edilebilsin. Doğru bir tedavi şeması ortaya çıkarılabilsin. E, fibromiyaljinin tedavisinde kuru iğne tedavisi çok ciddi bir e, etki sağlıyor. Hastaların çok önemli bir kısmı sadece kuru iğne tedavisiyle e, sonuç alabiliyor. E, ama buna demin hani bahsettim bir, bir takım mekanik problemler eşlik ettiyse, işte bir bel problemi varsa, boyunla ilgili bir başka mekanik problem varsa, bu boyun kireçlenmesi olabilir, bir takım incinme, zorlanmalar olabilir, fıtıklar olabilir.
Onlarda da bu kuru iğne çok işe yarıyor.
E, yarıyor onlar.
Ben yaptırdım, boynumda bir, kolumda bir sorun olmuştu.
Evet.
Seyircilerimiz de biliyorlar.
Evet.
Bu kuru iğne dediğiniz şey, hocam nedir? Ben sizden bir duyayım onu. Kuru, kuru iğne aslında çok, ben çok faydasını gördüm. Ee, siz de herhalde bu konuda çok başarılısınız.
Evet, yani ben aşağı yukarı doğru, ben on dört yıldır aşağı yukarı kuru iğne tedavisiyle uğraşıyorum.
Onu yapmak önemli bir şey.
Hakikaten çok memnunum.
Bir ilaç yok içinde.
Hiçbir ilaç yok. Sadece e, iğneyi kullanıyoruz. Tabii iğneyi e, hangi bölgeyi ne şekilde batıracağınız, ne şekilde uygulayacağınız önemli. E, belli seanslar halinde planlanıp e, sonuca ermek mümkün. E, fibromiyalji hastalarında bu beş ila on seans sürebiliyor.
Yani eğer varsa böyle bir hastalığınız, yani e, bu kuru iğne içinde yani ilaç yok. Onu, onu e, diyorsunuz.
İlaç yok. Hiçbir yan etkisi yok o açıdan.
Hiç acımıyor da.
E, iğneyi hasta genellikle duymaz. Çünkü çok iğne, ince iğneler kullanıyoruz.
Evet, çok
E, ama hastanın zaten hani ağrısı vardır.
o kadar ağır
Muayene ederken bile ağrısı olur, onları hisseder.
öyle oluyor.
Hani o tür şeyleri hissedebilir ama hastalar genellikle bunu göz ardı ederler. Yani iğne fobisi olanlar bile e, ilk seanstan sonra rahatlıkla iğneye gelirler.
Aman aman yapalım <laughs> oluyor insan, doğru.
Kesinlikle öyle.
E peki psikolojik boyutu var mı hocam bu hastalığın?
Şimdi fibromiyalji hastaların aşağı yukarı işte yüzde yetmiş ila doksanında bir takım depresif şikayetler bulunmuş bugüne kadar. Ama ben pratik hayatımda şunu gördüm. Ee, kronik ağrı zaten insanın moralini bozan, depresyona sokabilen bir şey. Yani kimin herhangi bir sebeple, bunun fibromiyalji olması gerekmiyor. Ee, kronik ağrısı varsa, hele hele etrafından anlaşılamıyorsa, eğer bu hastalığa bir tanı konmadıysa kişi depresyona girebiliyor. Düşünsenize, yani evinde işini yapamıyor, çoluğu çocuğuyla ilgilenemiyor, eşiyle ilgilenemiyor, bir iş hayatındaysa işe olan verimi çok düşüyor. Böyle bir durumda elbette ki pek çok insanın psikolojisi bozulabilir, depresyona da girebilir. Bazen anksiyete halleri de görebiliyoruz. Yani bir takım endişeler, hastalığın hele hele teşhis konmadan önceki bölümü çok sıkıntılı.
E, ama şunu söylemem e, lazım. Ben e, fibromiyalji hastalarında gerçek manada depresyonu da görmüyorum. Yani tedavi olduktan sonra bir antidepresif kullanmadan da bu tedavi ile hastanın depresyonunun ortadan kalktığını görüyorum.
Hocam ağrı çekmek e, kolay bir şey değil.
Değil.
İnsanda belli bir e, illa depresyonda olmamız gerekmiyor. Bir stres yaratıyor. Yani canınız bayağı bir sıkılıyor.
Doğru.
E, ben bir boyun ağrısı çektim geçen sene.
Evet.
Gerçekten yani bayağı bir e, beni düşürdü. Yani ağrı çekiyorum.
Siz ne kadar süre çektiniz? Belki işte birkaç hafta ama
Yok, birkaç ay çektim hocam yani hakikaten.
beş yıl olduğunu düşünün. Yani bir insanın beş yıl her gün ağrısı olsa, sabahları yorgun kalksa, uyuyamazsa, o uyuyamamanın, uyuyamamanın verdiği ciddi bir stres var bir kere.
E, tabii.
Uyuyamama bütün sistemi bozan bir problem. Yani hasta ama niye uyuyamıyor? Ağrılarından dolayı uyuyamıyor. Fakat bir süre sonra bir kısır döngüye girerek uykusuzluk bir ön planda ortaya çıkan rahatsızlık haline geliyor. Ama sonuçta tedavi bir bütün olarak yapılırsa hasta uykusuzluktan da kurtuluyor. Mesela demin söylemedim, ciddi baş ağrıları olur, migren tarzı baş ağrıları olur. Hasta bunu yıllarca çeker. Bunlar bitiyor. Ee, uyku düzeliyor. Sabahları artık yorgun kalkmıyor ve insanlar, hastalar yaşam enerjisine kavuşmuş oluyorlar. Bu ciddi bir fayda. Fibromiyaljinin e, tedavi edilebilir olduğunu tabii bilinmesi lazım. Böyle bir sıkıntı var. Yani ben de pek çok hastamdan duyuyorum. Ama dediğim gibi hani belki bir elin parmakları kadar hasta kısmi fayda görmüş olur. Onların bir kısmı zaten bir takım başka problemleri de oluyor. E, ama önemli bir kısmı yüzde doksan üzerindeki bir hasta grubu tamamen düzelebiliyor. E, bunu bilmek lazım.
Çok güzel. Böyle sızım sızım bir ağrı değil mi bu? Yani böyle sizi huzursuz eden öyle bir ağrı mı? Bilmiyorum.
E, sürekli aklınız, düşünün, sırtınızda, bacağınızda, belinizde, e, hiçbir yere dokunamazsınız.
Evet.
Birinin size dokunmasını istemezsiniz. E, sürekli ve kronik bir ağrı, eziklik, duyu bozuklukları yapıyor.
Evet.
Bakın, e, hissizlik gibi şeyler olabiliyor. E, kulak uğultuları yapabiliyor. E, görmenizi etkileyebiliyor. Çok ciddi görme bozuklukları olabiliyor.
Allah Allah. Bayağı bir şeymiş.
Ama hasta tedaviden sonra şunu diyor, gözümün feri açıldı diyebiliyor.
Bir soru vardı. Heh, heh. Küçücük bir sorum var, seyircimizin sorusu. Onu sorup e, gidiyorum. Hocam ev hanımları tehdit altında mı? Hani biraz da titiz olan, eli sudan çıkmayan e, hanımlar e, tehdit altında mı diye bir izleyicimiz sormuş. Çok kısa cevap alayım onu.
E, şu, ev hanımları aslında e, ağır işçiler. Dolayısıyla çok yorgunluklar bu hastalığa sebep olabiliyor. Aşırı yorgunluklardan dolayı evet, tehdit altında sayılabilirler.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Hakikaten çok e, yararlandık. Sağ olun efendim.